İyi tamam fazla.
Sema Sağ olun. Nasıl? İki tane pasto inci kuyumculuk. Tamam canım. Tamam sağ olun. Görüşürüz. İki pasto.
Maske. Ee, siyah mı? Böyle mi? Şöyle maske mi?
Gösterebilir. Hayır. Böyle koyuyorlar.
Hayır yok.
Ha, ha o tarz yok.
Teşekkürler.
Sen bekle şimdi abi.
Şimdi şu an dedi zaten sallanıyoruz dedi. Evet.
İlk, bu ilk sarsıntı. Bir de şimdi ikinci, ikinci sarsıntı olacak. Bak şimdi, bak şimdi.
Yok tamam bitti.
Yok yok, yok ikincisi oldu.
Tamam.
Ha.
Deprem oluyor. Tamam deprem oldu. Tamam deprem oldu.
Tamam.
Oturuyorum bir sağa sola bakıyorum zaten.
Tam işte evet, o sırada sen anlamaya çalıştın ki o sırada zaten başladı.
Bak. Şu an başlamış olması lazım. Bak başladı. Bak çok küçük başladı.
Evet. Evet.
Bak. Ondan sonra burada.
Sonra vurdu.
Bak kaç saniye.
on saniye geçti.
on saniye geçti, devam ediyor.
Dur. Devam ediyor şu an. İçeride de sallandı çünkü sungurları çağırırken. Bak hala sallandı.
Tabii tabii.
yirmi saniye oldu. Bak sallanıyor hala.
Evet.
Yani otuz saniye dolmuş yapmış. otuz saniye devam etmiş.
Nasıl? İki tane pasto inci kuyumculuk. Tamam canım. Tamam, sağ ol, görüşürüz.
Evet, binaların önünden açılın. Binaların önünden açılın. Açılın, meydana gelin. Binaların önünden açılın. Kimse panik yapmasın lütfen.
Evet, şimdi Silivri'de çok büyük bir deprem oldu.
Şu anda geçti. Sonuç bekliyorum. İlan edeceğim. Evet, lütfen sakin. Panik yok.
Bildiğin yer sallandı ya.
Ama
Telefonları açmıyorsunuz ya.
Yürüyorum şeye doğru, binanın
Oradayım, meydandayım ben.
Telefonları açmıyorsunuz.
Abi az önce deprem oldu. Depremi hissettiniz mi?
Yo, hissetmedik.
Hissetmediniz mi deprem?
Yok, hissetmedik.
Merhaba, n- depremi hissettiniz mi?
Çok az bir şey hissettim. Acaba tansiyonum mu oynadı zannettim ama bilmiyorum. Normal, kimse etkilenmemiş.